Ekonomide, savunmada, diplomaside, teknolojide, sporda, bilimsel çalışmalarda ülkemizi inşallah dünyanın Şampiyonlar Ligi'ne taşıyacağız. Evet, şu anda karşımdaki tablo gerek hanım kardeşlerimle, gerek beyefendi kardeşlerimle yarın gece merhaba diyeceğimiz iki bin yirmi üçü Türkiye yüzyılı vizyonumuzun dibacesi haline getirmeye var mıyız? Buna hazır mıyız? Bunun için iki bin yirmi üç seçimleri çok büyük önem taşıyor. Türkiye bu seçimlerde sadece gelecek beş yılının değil, gelecek yirmi beş yılının, elli yılının, hatta yüz yılının nasıl olacağına karar verecektir. Ülkemiz ya son yirmi yıldır kesintisiz sürdürdüğü kutlu yürüyüşünü daha da hızlandıracak ya da sonu çıkmaz olan karanlık bir yola girecektir. Türkiye ya güçlü, vizyoner, dirayetli liderlik altında geleceğe yürüyecek ya da kavganın, entrikanın gırla gittiği arkaik bir yapının esiri olacaktır. Milletimiz ya yirmi yıl öncesinin kaotik günlerine geri dönecek ya da aydınlık yarınlarına yürümeye devam edecektir. Özellikle gençlerimizden sandığa gittiklerinde oylarını kullanmadan önce sadece iki siyasi ittifak arasında değil, aynı zamanda iki Türkiye arasında da bir tercih yaptıklarını unutmamalarını istirham ediyorum.